Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz olarak sizlerle değişime direnmek konusunu ele alacağız. Değişime direnmek. Yaşam beklentidir, ölüm ise değişmezlik. Yani hepimiz sonumuzun ölüm olduğunu biliyoruz ve ayet-i kerime de zaten bu konuda bizleri müjdeliyor ve hep can taşıyan her şeyin öleceğini bildiriyor. Bundan dolayı yaşam beklentidir çünkü önümüze ne getireceğini her an bilemeyiz. Ama ölüm hepimizin sonunun varacağı yer olduğunu hepimiz biliyoruz. Değişim hayatımızın tam kalbinde. Değişime direnmeye çalışırsanız, değişimi istemezseniz değişim sizi yok eder. Hayatta her zaman beklenti vardır. Değişime direnirseniz ot gibi bir yaşam sürersiniz. Ben değişmeyeceğim derseniz, bunun için bir çaba harcamazsanız, geleceğinizin başkalarının elinde olması kaçınılmaz bir sonuçtur. bin dokuz yüz on yedi yılında yüz büyük şirketten bugün sadece on beşi ayakta kalabilmiştir. Bunlar altı tanesi petrol, iki tanesi, e, oto üretimi, otomotiv sektörü. Bunlardan biri Kodak Royal şirketi, General Electric, Johnson and Johnson şirketi ve Citicorp, Procter Gamble değişime direnmedikleri için şu an ayaktalar. Değişime açık oldukları için şu anda ayaktalar aslında. Yani değişmeyen tek şey değişimdir ve değişime ayak uydurmak gerekiyor. Değişime direnmemek gerekiyor. Değişime direnmediğiniz sürece sürekli gelişirsiniz. Gelişimin olduğu yerde değişim olmak zorundadır. Evet canlar, değişime bu şirketler direnmedikleri için şu anda ayaktalar ve dünya markası diğer seksen beş şirket ise değişime ayak uyduramadıkları için iflas ettiler. Terk edilmiş ya da satılmışlardır. Bizler kendi hayatımızı değiştirmemek için direnirken diğer taraftan sürekli mazeretler buluyoruz. Mazeretler bulmamamız gerekiyor. Değişime direnmek yerine değişime açık olmak gerekiyor. Joseph Wilson, Xerox Corporation iyi bir planlamacı olma ve değişime ayak uydurma konusunda çok iyiydi. Diğer üreticilerin pek çoğu kararlar, e, karlarının yüzde seksen beşini malzeme satışından, yüzde on beşini ekipman satışından kazanıyordu.
Xerox'un hedefi makinelerden para kazanıp basit kağıt kullanmaktı. Makineler oldukça pahalıydı. Böylece Wilson leasing fikrini ortaya attı. Makineleri kiralayacak ve çıkarılan kopyalardan para alacaktı. Miktar büyüdükçe kopya başına alınan para da küçülecekti. bin dokuz yüz altmış yılında otomotiv fotokopi makinesi piyasaya çıktığında yangın söndürücü ile birlikte satılıyordu. Çünkü bazen kağıtlar tutuşabiliyordu. İnsanlar fotokopi makinelerinden korkuyorlardı. Bu yüzden Wilson Xerox fotokopi makinelerini bir maymunun bile kullanabileceğini vurgulayan reklamlar yaptı. Artık bu harika makinelerden kimse korkmuyordu. Dünyada değişmeyen tek şey değişimin kendisidir. Her şey değişir ve değişimi kimi insanlar çabuk kabullenirken, kimi insanlar değişime ayak diretir, değişime direnir ve kimisi değişime karşı inat etmeye devam eder. İnat edenler yok olmak zorundadır. Tıpkı bugün o olmayan seksen beş dünya markası şirket gibi. Levi Strauss bin sekiz yüz elli üç yılında San Francisco'da bir kuru gıda dükkanını açmış, müşterilerinin çoğu altına hücum eden madencilermiş. Bir yerel altın arayıcısı bu zorlu görevi yaparken darbelere dayanıklı, e, pantolona ne kadar çok ihtiyaç olduğunu anlatınca Strauss çuval kumaşından pantolon üretmiş. Bu dayanıklı pantolon anında tutulmuş. İnsanlar anında kabul etmişler. Bir zaman sonra Strauss kot kumaş kullanmaya, bunları maviye boyamaya ve bakır zımbalarla sağlamlaştırmaya başlamış. bin sekiz yüz yetmiş üç yılında patenti alınmış ilk beş yüz bir tipi bele kadar çıkan tulumları üretmiş. Bu tulum kısa sürede oduncuların, sığır çobanlarının, demiryolu işçilerinin, petrol sondajcılarının ve çiftçilerin standart kılıfı ve kılığı haline gelmiş. bin dokuz yüz ellili yıllarda James Dean de bunları giydiğinden Amerikan gençliğinin standart kıyafeti haline gelmiş. Şimdi ise tüm dünyada bütün gençlerin giydiği vazgeçilmez kıyafetlerden biri olmuş ve biri haline geldi. Çuval kumaşları ile başlayan oduncuların, sığır çobanlarının, demiryolu işçilerinin, petrol sondajcılarının ve çiftçilerin standart kılığı artık tüm gençlerin üzerinde giymiş olduğu bir kıyafet haline geldi.
Evet sevgili canlar, işte değişim böyle bir şeydir. Yani önemli olan değişime direnmek yerine değişime ayak uydurabilmek. Çağın gereklerine göre değişimi kabullenebilmektir. Evet değerli canlar, değişime direnmemek konusunu ele aldığımız bu video konumuzun da böylece sonuna geldik. Dileriz hayatınızda değişime direnmeyen ve değişime ayak uyduran, geliştikçe değişimi kendiyle özdeşleştiren bir hayatınız olması dilekleriyle videoyu beğendiyseniz paylaşarak destek olabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşana dek hoşça kalın.